Eğer bu videoya denk geldiysen, bu bir tesadüf değil. Bu bir işaret olabilir. Çünkü bazen Allah sana bir mesajı hiç ummadığın bir anda, ummadığın bir yerden ulaştırır. Belki de bu video o mesajlardan biri. Senden önce küçük bir şey rica ediyorum. Bu videoyu beğen, yorumlara sadece Allah bilir yaz ve kanala abone ol. Çünkü bu sadece bir içerik değil, bu bir yolculuk. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Kalbinde yankı bulan her cümle seninle aynı yolu yürüyen başka kalplerle de buluşsun. Şimdi sıkı dur, çünkü anlatacaklarım senin içini titretebilir. Hepimizin hayatında bazı şeyler vardır ki anlatmak isteriz, anlaşılsın, hafifleyelim, destek alalım diye. Ama bil ki kardeşim, her şey anlatılmaz. Her kelime paylaşılmaz. Çünkü bazı meseleler sadece Allah'a aittir. Bu meseleler seninle Allah arasında kalmalı. Çünkü o gizlilikte bir hikmet vardır. Kalbinin derinliklerinden gelen bir dua, bazen sessizce edilen bir Ya Rab feryadı seni hiç beklemediğin şekilde yüceltebilir. Hayatına dair kurduğun planları, hedeflerini, yapmak istediklerini herkesle paylaşma. Çünkü nazar her zaman göze bakmaz. Bazen dilde saklıdır. Sen bir niyetle yola çıkarsın ama anlattığın kişi o yolda senden önce senin düşmeni ister. O yüzden kalbindeki niyet Allah'a sunulacak bir duadır. Onu dillendirmeden de O bilir. Bir sadaka verdin, bir gece kalkıp dua ettin, bir yetimin başını okşadın. Bunları anlatmak o eylemin içindeki ihlası zedeler. Çünkü gizli olan daha kıymetlidir. İnsan bilmeden Allah bilir. O yeter. Rabbimiz zaten gizli yapılan iyilikleri daha çok sever. Çünkü orada gösteriş değil, sadece samimiyet vardır. Her evin içinde bir sınav vardır. Kimi eşiyle, kimi evladıyla, kimi anne babasıyla imtihan olur. Ama bu sorunları dışarı taşımak evin mahremiyetine zarar verir. İnsanlar çözüm sunmaz, yorum yapar. Herkes seni anlamaz. Ama Allah yaşadığın her şeyin şahididir. Sorunu ona anlat. Kalbine sabır, evine huzur verecek olan sadece O'dur. Zenginlik de fakirlik de sınavdır. Ama her iki halde herkese anlatılmaz. Çok param var diye anlattığında kıskanılırsın. Yokluğunu anlattığında küçümsenirsin. İnsan dengede kalamaz. Ama Allah'a anlattığında ya nasibini genişletir ya da kalbini ferahlatır. O yüzden neyin eksik, neyin fazla olduğunu sadece Rabbinle paylaş. Kim sana ne yaptıysa, seni hangi söz incittiyse, hangi davranış seni kırdıysa, Bunları anlatmak bazen yarayı yeniden açmaktır. Ama Allah'a anlattığında o yara şifaya döner. Çünkü o seni kalbinden bilir. Sen daha dile getirmeden gözyaşını görür ve sabredersen seni kat kat iyisiyle ödüllendirir. Kardeşim, bu meselelerde sessiz kalmak güçsüzlük değil. Bu Allah'a olan güveninin göstergesidir. Kalbini sadece ona açman, dualarını gizlemen, gösterişten uzak olman, bunlar seni Allah'a daha da yakınlaştırır. Dışarıdan kimse senin içinden geçenleri göremez. Ama Allah kalbinin her köşesini bilir. İçin paramparça olsa da dışarıda dimdik duruyorsan, bu Allah'ın sana verdiği sabırdır. O sabırla ayağa kalkarsın ve hiç konuşmadan da dua olur. Sessizlik en güçlü yakarış olur. İşte tam da bu yüzden eğer bu video kalbine dokunduysa yorumlara sadece Allah bilir yaz. Bu sadece bir yorum değil. Bu bir teslimiyet ifadesidir. Allah'a ben sana güveniyorum demenin bir yoludur. Kalbinde taşıdığın sırrı sadece onun bildiğini kabul etmektir. Videoyu beğen ki bu mesaj daha çok kalbe ulaşsın. Abone ol ki bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Çünkü biz burada sadece bir ekranın karşısında değiliz. Biz burada kalplerin buluştuğu bir yerdeyiz. Aynı duayı fısıldayan, aynı sabrı kuşanan insanlar olarak bir aradayız. Unutma, Allah bir şeyi saklı tutmanı istiyorsa, o şeyin içinde büyük bir hikmet vardır. Korur, kollar, hazırlar. Belki bugün cevap gelmedi diye sessiz kalıyor sanırsın. Ama Allah her duanın cevabını en doğru zamanda verir. Sen sadece kalbini açık tut, samimi ol, sessiz ol ve unutma. Bazen anlatmamak en büyük teslimiyettir. Ve Allah kendisine teslim olanı asla yarı yolda bırakmaz. Seçilmiş kişi, şimdi anlatacaklarım sana yol gösteren bir rehber olacak. İçinde bulunduğun hal ne kadar zorlayıcı olursa olsun seni yıkmak için değil, seni yeniden inşa etmek için var. Bazen Allah en büyük öğütleri suskunlukla verir. Çünkü kelimeler kifayetsiz kalır, sessizlik ise kalbin tüm derinliğini açığa çıkarır. O yüzden anlatamadığın meseleler var, dersin, planın, dua ve kırgınlıkların. Bunları sadece Allah'a fısıldamalısın. Çünkü onun kula en yakın olduğu an, kalbinin en sessiz olduğu andır. Hatırla. Hiç kimse seni Allah kadar bilemez. Kaldı ki herkesin niyeti, anlayışı ve kalbi farklıdır.
O yüzden niyetlerini herkese duyurmak, hayallerini açıktan açıklamak seni sadece zayıflatır. Çünkü kıskanç bakışlar, boş sözler, içten olmayan öğütler kalbinin yükünü artırır. Ama Rabbin senin tüm planlarının, umutlarının ve korkularının sahibidir. Sana ne nasip olduysa içten gelen bir duanın sonucudur der. Bu yüzden planlarını, hedeflerini, içindeki hakiki arzuları ona emanet et. Dilin sustuğunda ise kalbin ona fısıldar. İşte o fısıltıda yatan güç seni ayağa kaldırır. Aynı şekilde o gece yarısı uyanıp dua ettiğin anlar, o sessiz yakarışlar, herkes uyurken secdede akıttığın gözyaşları. Bunu anlatmak ya da paylaşmak yerine o kutsal anı kalbinde sakla. İhlasın en saf hali oradadır. Gösterişten uzak, tamamen sen ve Rabbin arasında. Bir sadaka verirken gizli kalmak, karşındakinin yüzüne bakmadan el uzatmak en büyük ihsandır. O el, verdiği eldir, der Peygamberimiz. Sen sadece ver, Allah bilir. Aile içindeki sırlar da aynı hassasiyeti gerektirir. Evinin kapılarını her derdinle çaldığında mahremiyetin zedelenir. Demek ki telkin aradığında önce Allah'a açıl. Çünkü o, o yükleri hafifletecek en doğru danışmandır. Aile fertlerin bilmese de sen Rabbine dert yan, onun huzuru evine yansısın. Maddi durumun ise kalbini en çok yakından etkileyendir. Zenginliğin ve yokluğun her ikisi de imtihandır. Nefsini zulme kaptırma. Müminin rızkını ye derler. Ne zaman ki dilersen bir başkasına gösteriş yapmadan veren el olursun. Allah da senden razı olur ve rızkını genişletir. Yokluğunu anlatmak ise kibir damarını kabartır ve insanı küçük gösterir. Oysa gerçek gurur, Allah'a güvenen gönlün dimdik ayakta durmasıdır. Ve kırgınlıkların, her insan hayatında kırılır, yıpranır. Ama kalbindeki en derin yaraları dilin ucuna geldiğinde bile sustuğun an, işte o an gerçek şifa başlar. Çünkü kırgınlık paylaştıkça hafiflemez, aksine tekrar tekrar açılır. Ama sen sabreder, Rabbine yönelirsen o yara kapanır ve belki de senin bir başkasının duasının cevap kaynağı olursun. Bütün bu meselelerde sessizliğin gücünü keşfet. Her kelime değil, her nefes bile bir ibadettir. Kalbini Allah'a aç, dualarını gizli tut, planlarını sır olarak sakla, kırgınlıklarını teslim et. Ve şimdi, ekranın karşısındaki binlerce kardeşinle birlikte bu sessizliği paylaş. Yorumlara, Sadece Allah bilir yaz. Bu sadece bir ifade değil, senin inancının, teslimiyetinin ve sabrının bir nişanesidir. Beğen butonuna tıklamak bu mesajı daha çok kalbe ulaştıracak, abone olmak ise bu yolda yalnız olmadığını hatırlatacak. Bu videoyu izlemekle başladığın bu yolculuk şimdi yeni bir boyut kazanıyor. Kendini hazır hisset çünkü her suskunluk anı seni onun huzuruna daha da yakınlaştırıyor. Ve her itiraf sadece ona mahsus olduğunda gerçek gücünü ortaya çıkarır. Allah kendisine teslim olanı asla yarı yolda bırakmaz. Şimdi derin bir nefes al, kalbini aç ve o sessiz fısıltıyı yinele. Sadece Allah bilir. Çünkü asıl hikaye burada başlıyor ve gerçek yükseliş suskunlukta gizli. Her kelime sınav değil, her suskunluk ise bir ibadettir. Sessiz kalmak bazen en yüksek sadaka, en derin duadır. Kalbinde fısıldanan her Ya Rab çağrısı göklerin en yükseğine ulaşır. Planlarını, umutlarını ve niyetlerini sadece ona arz et. Çünkü o dile gelmeden haberdardır. Gösterişten uzak yaptığın her iyilik seni hakiki ihsana götürür. İçinde biriktirdiğin her burukluk sabırla beklediğinde selamete dönüşür. Anlatamadığın her dert Rabbine ulaşan bir fısıltı olup şifa olur. Ve her gizlenen hediye yalnızca kalbinde saklandığında daha kıymetli hale gelir. Sükunetin gücünü keşfet, ruhunun derinliklerine huzur ver, çünkü gerçek aydınlanma suskunluğun ardından doğar.